Merhaba arkadaşlar, Sazan TiVi ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir bakalım nasılmış köşemizde Alone in the Dark oyununu oynayacağız. Bir bakacağız hep birlikte nasıl olduğuna. Oyun eski bir oyun. Tam olarak ne zaman çıkmıştı hatırlamıyorum. 2005, 2004, 2005 gibi çıktı zannedersem. Her ne kadar Alone in the Dark yazısının yanında bir rakam, bir numara görmeseniz de bu aslında serinin 5. oyunu arkadaşlar. İlk 3 oyun 1990'larda çıkmıştı. Yani 2000'lerde bile değil. Çok eski oyunlar. 4. oyun Alone in the Dark The New Nightmare'di zannedersem ismi. 2 CD'liydi hatırlıyorum. O da ya 99'da ya 2000'de çıkmıştı ve çok iyiydi. Bu aslında bilinen ve tutulan bir korku oyunu serisiydi ama işte bu son oyun pek de tutmadı. Bir de tam bu oyunun çıktığı dönemlerde bir de filmi çıktı bunun, Alone in the Dark diye. O film de rezalet bir filmdi. Üstüne filmin de işte sıvamasıyla <laughs> Alone in the Dark serisi sonlanmıştı ama yakın bir zamanda birkaç gün önce duyduğum bir habere göre Alone in the Dark'ın yeni oyunu hazırlanıyormuş, çıkacakmış yani. Ona çok sevindim çünkü hakikaten çok iyi oyundu. Özellikle o New Nightmare çok iyiydi. Yani Resident Evil'la ve Silent Hill serisiyle kapışabilecek kalitede bir oyundu. Bitmesine üzülmüştüm. Devam edeceğine sevindim. Şimdi hep birlikte en son çıkan oyuna bir göz atalım. Bakalım nasılmış. Bu oyunu ilk çıktığı zaman kurmuştum. Başlarını biraz oynamaya çalışmıştım ama galiba oyun PC için değil de işte platformlar için, PlayStation ya da işte Xbox için falan yapılmış olmalı ki çok kötüydü şeyler, kontroller falan, alışmak çok zordu. Çok farklıydı yani eski oyunlara göre. Becerememiştim, sinir olmuştum, bırakmıştım. Burayı izliyor muyuz? Ha yok, mouse'la bakabiliyorum. Sen kimsin? Oyun eski dediğim gibi, yani 2004-2005 gibi bir dönemde çıkan bir oyun olduğu için grafikleri şu anda size kötü gelebilir ama çıktığı zaman bayağı iyiydi. X mi? Ha, X'e basıp gözlerimizi açıp kapatıyoruz. Ha. Sesler? Konuşma sesleri. Konuşma seslerini kapatmış mıyım? Ne yapmışım? Bizim kafa bulanık. Gidiyor geliyor. Böyle gözlerimizi açıp kapadıkça görüntüyü tekrar netleştiriyoruz falan ama şu anda bir saniye ya. Audio.
Müzik on. Allah Allah. Neyse, oyun başladıktan sonra ses çıkacaktır diye umuyorum. Bakalım nasıl olacak. Bu arada bendeki CD çok eskimiş, hatta çizilmiş. DVD daha doğrusu. Ondan kuramadım. O yüzden internetten başka bir versiyon indirdim. Yani indirdiğim versiyon da şey olabilir, hani bozuk olabilir. <laughs> O yüzden sesler çıkmıyor olabilir. Yani yürüyorum, tamam. X. Dönecek miyiz buraya? X. Asansör. Bunlar belli ki tekinsiz adamlar. Vallahi vurma lan bana, vurma. Yürüyorum işte. Zaten zor görüyorum. Bak ya, vurup duruyor bana. Kim vuruyor? Ha. Ben bu tarafa doğru mu yürüyeceğim? Ha, pardon, pardon, pardon. O yüzden vuruyormuş. <laughs> Ben de onlarla beraber asansöre bineceğim sandım bir an. Şu anda birinci kişi kamerasından görüyoruz ama oyun birinci kişi kamerasıyla oynanan bir oyun değil arkadaşlar normalde. Herhalde değişecektir. Tam da hatırlamıyorum. Tamam. Yani Silent Hill gibi, Resident Evil gibi üçüncü kişiden oynuyoruz. Gözlerimizi kırpıp duruyoruz. Lan vurup durma bana. Aha. Aha. Adamı aldılar götürdüler. Lan gözlerimi kır. Oha. Oh. Bir şeyler onu yedi. Oyun boyunca böyle sürekli gözlerimizi kırpmayacağız değil mi? Hala birinci kişi kamerasındayız. Fareler geçiyor. Gölgemiz. Böyle biraz orangutan gibi duruyoruz gölgemize bakınca ama orangutan değiliz, insanız arkadaşlar. Uuu, elektrik. Ona dokunmadan. Ona dokunmadan şöyle kenardan kenardan. Hop.
Aha. Ha, şu anda kontrol bende değil. Otomatiğe geçti. Ya, tipimiz gayet fena değilmiş ya. Böyle orangutan falan dedim ama biraz yüzü yaralı. Ya bu adamın sesi niye yok ya? Ben sesleri... Oyunu açmak için de bayağı uğraştım arkadaşlar. Az önce normalde 800'e 600 çözünürlükte başlatıyor. Ne yaptıysam değiştiremedim. Ondan sonra admin olarak, admin neydi ya Türkçesi? Allah Allah, adminin Türkçesini unuttum. Neyse, admin olarak başlat dedim sağ tuşla tıklayıp yönetici olarak. Ha, yönetici. Ha, şimdi geçti şeye. Üçüncü kişi. Taba basarak birinci kişiye geçebiliyormuşuz ama. Ha, bunu bilmiyordum. Ama mouse kontrolü yok. O kötü. Yani sadece klavyeden kontrol ediyoruz. Bu çok kötü. O zaman ben birinci kişiden oynarım. Ne hiç umurumda değil valla. Buradan atlayacak mıyız? Atlayacağız. Ne diyordum? Ha, yönetici olarak başlatınca çözüldü durum. 1440'a 900 çözünürlükte açabildim ama bu sefer de sesler gitmiş. Nasıl oldu bilmiyorum. Neyse, seslerin çok önemi yok zaten şey. Altyazılar da yok. <laughs> İşin kötüsü. Sadece bakacağız. Fazla uzun oynamayı düşünmüyorum. Bu oyunu maksat size göstermek. Bilmeyenler öğrensinler. Yeni nesil pek bilmiyordur. Bir de yakında eğer yenisi çıkarsa daha öncesi de olduğunu görün istedim. Bu oyunun filmi de var arkadaşlar ama hiç zahmet edip de izlemeyin. Çünkü hakikaten çok kötü. Oyundan da sizi soğutur. Çünkü oyunları iyi. O biraz Silent Hill şeyi var değil mi oyunda? Siz de hissettiyseniz. Aha, kopuyor.
Ne yaptık? Ha, ipi sallandırdık. İple ineceğiz aşağıya. Okey. Evet. S ile iniyoruz. Tamam. Space'e basıp understand. Okey. Ha. Off elektrik. Ona da dikkat etmemiz lazım herhalde. Eyvah eyvah. O ne? Elektrik. Ha. Yok ya. Buna vuracağız büyük ihtimalle. Ay Allah'ım. Buna vurup şunun arkasına bir yere takılmasını mı sağlayacağız? Ha, aşağıdaki ipi takılmasını sağlayacağız. Ha, takıldı. Hayır hayır hayır. Vurma vurma, tamam aşağı. Oraya takıldı, eyvallah. Ucuna geldik. Allah, kırılıyor, dökülüyor, parçalanıyor. Ne yapacağız? Eyvah eyvah. Galiba yukarıya çıkacağız. Burası açıldığına göre. Ama nasıl yapacağız onu? Biraz daha yukarıdan mı yapacağız? E mi? Boşluk mu? Hop. Evet, boşlukmuş. Aslında grafikler şimdi için bile fena değil. Yalnız şey kötü. Yani üçüncü kişideyken mouse kontrolü yok. Bunun bir şeyi var mıdır, ayarı? Hemen bakayım. Kontroller. Settings.
Yani yürüme, evet. Klavye, fare, kick. Fareyi kullanıyoruz. Hani sağ tuş, sol tuş. Look back, alt. Allah Allah, çok saçma. Hakikaten çok saçma yani. Dönüşlerde belki de oyun bu yüzden tutmamış bile olabilir yani. Evet, buradan gidemiyoruz. Buradan da gidemiyoruz. Buradan geri döneceğiz. Buradan geldik. Sen kimsin ablacığım? Kapı sıkışmıştır falan filan diyor büyük ihtimalle. Açamıyor. Yardım istiyor. Biz de açamadık. Bu ablaya nasıl yardım edeceğiz? Hala elim mouse'la kontrol ediyormuşum gibi mouse'u sağa sola çeviriyorum. You can grab and move it around. Ha. Vay. Klavyeyi <laughs> vurmak için kullanabiliyoruz ha. Ha, sağ tuşla da fırlatabiliyoruz. Aldık. Aa, bu sefer de monitörü aldık. Bu ne? <laughs> İyiymiş. Ha. Tut. Çek. Doğru, ben hatırlıyorum şimdi. Şey vardı. Yani bu oyun ilk çıktığı zamanlarda etraftaki her şeyi tutup koparabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Her şeyi yakabilirsiniz. Ha, düğme 0, bir dakika. Hayır ya. Sprey düğme 0. Hayır hayır hayır. Hayır hayır, yerdekini al. Düğme 0. Ha, bir dakika, birinci kişiye geçeceğiz.
Güzel, bayağı yangını söndürdük. Lan her yer yanıyor yalnız. Ne, buradan geri dönemeyeceğiz belli ki. Tamam, anlaşıldı. Ne diyorsun abicim? Sıkayım mı? Sıkayım mı? Ha, abla buranın arkasında kalmış. Ha, bazen birinci kişiye geçip bazen üçüncü kişiye geçmemiz gerekiyor. Bir dakika. Açamıyoruz ama kırılacak ya, o kapı kırılacak. Nasıl kıracağız peki? Hay Allah'ım ya. Çok hassas demek ki. Vuruyorum. Ha, vur. Vur. Açıldı. Ha. Ablacığım neredesin? Gelebilirsin. Kurtardım seni. Perişan olmuş hale bak. Oyunda sesler yok ya, ne kadar kötü. Ha, burayı şimdi söndürmemiz mi gerekiyor acaba? Olabilir mi? Yalnız dökülüp duruyor ki burayı söndürmek mümkün mü acaba? Oha, yanıyorum. Yukarıdan dökülecek bir şey kalmadı. Güzel ya, bayağı yangın söndürücü. İtfaiye oldu. Ben söndüre söndüre gidiyorum da bu tarafa mı gitmemiz gerekiyor, ondan da emin değilim. İnşallah şey bitmiyordur. Herhangi bir gösterge yok. Yangın tüpü bitiyor mudur acaba?
You can't jump. Ha, elimdekini bırakacağım. Öyle zıplayacağım. Ha, o kötü olmuş. Ya çok kötü kontroller, çok kötü. Ha, siz de beni takip ediyorsunuz. Ha. Ah, tutundum, vallahi tutundum ya. Çok zor oldu ama. Quick turn. Alta basarak. Lan gene birinci kişiye geçiyorum ben, olmuyor böyle. Açıyor mu? Açmıyor. Bunda ne var? Vay, silah aldık. Open your jacket. Neyle open your jacket? Q E. Bir saniye, ona bakacağım. Ya oyunun oynanabilirliği iyi olsa bu oyun harika bir oyun aslında ama. Open your jacket. Nerede? Open close PDA değil. Nerede? Ha, open close. Bu seçilmemiş ki. Şey yapayım. Hangisini yapayım? 0. <laughs> Saçma oldu ama. Oo. Vay. <laughs> Bayağı kara borsa şeyler gibi. İşportacılar, satıcılar gibi. Silahımız burada. Bunu burada başka bir şeyimiz de yok galiba şu anda, değil mi? Üzerimizi dolduruyoruz. Üzerimizde ne olup olmadığını buradan görüyoruz. Ekip. Tekrar basınca unequip. Ha, şu anda sağ elimize burada gösteriyor. Silahı aldık. Sol elimize de bir şey alabiliyoruz demek ki üzerimizde bir şey daha varsa. Wait. Gene mi şeye basacağız? Evet. Vay. Düğme 0. Lan dur. Ateş etme hemen. Ha, kilidi ateş edeceğiz. Tamam, açıl. Silah nasıl dolduruyor? Kaç? Oh. Ay. Aha, tükürdü bizi.
Silah al. Al elini, al al. Lan. Ama her defasında bunu buradan seçmemiz mi gerekecek? Çok kötü. Bunu açtığımızda zaman duruyor mu acaba? Şu anda tam bize saldıracaklarken ha 5 tane mermimiz varmış. Buradan gösteriyor. Şurada. Tam bize saldıracaklarken bu ceketimizin önünü açsak böyle tatam diye acaba zaman duruyor mu? Yoksa o sırada saldırmaya devam ediyorlar mı? Ya şeyler ne oldu? O ablayla abi kurtarmaya çalışmıştık onları. Çekmecelere bakabiliyor muyuz? Oo, bir şey bulduk. Sprey. Bunlar ne işimize yarıyor ki? Exit. Line exit. Şu sağ alt köşede exit işareti hangi tuş? Q mu? Vay. Q'ymuş. Healing mod H'ye basacağız. Ha, yaramıza sprey sıkıyoruz. Vay. İyileştik. Şu tarafa da bakalım çekmeceye. Ha, o tarafa bakmıyor. Bu tarafta bir şey yok. Orası kırıldı, döküldü. Yangın söndürücümüz burada değil. Buraya bakabiliyor muyuz? Bakabiliyoruz. Tamam, başka bir şey yok. Cephane bulduk galiba. Başka çekmece var mı? Çekyatı açalım. İçinde bir şey yok mudur? Yoktur, tamam. Allah! Depremler, depremler. Bina yıkılıyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Lan düşüyorum. Tutundum. Yalnız grafikler, şeyler, <laughs> bug'lar çok kötü. Bendeki eski versiyonda böyle değildi ya. Öldük mü? Nasıl öldük? Burada şey yapamıyoruz anlaşılan. Birinci kişi kamerasına geçemiyoruz. Oha. Evet ha, buraya geçtik. Allah. Ağır çekim. Adam düştü. Biz de mi düşeceğiz? Ne yapacağız? Eyvah, kayıyoruz. Tutunduk. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Line nasıl oyun bu?
Düşünsenize bu oyunun çok daha iyi grafiklerle bugün yapıldığını, daha düzgün kontrollerle tabi. Klavye mouse kombinasyonuyla böyle oynanabilir bir şekilde süper olur bence. Çünkü çok farklı yani diğer oyunlara göre. <laughs> Alone in the Dark daha yeni başlıyor. Envai çeşit yaratıklar çıkacak. Bunda da işte elimize sopa alacağız, kafalarına vuracağız veya silahla işte çok nadir mermi bularak. Hop. Atladık, düştük. Ha, abi de orada kalmış. Yalnız bunun ucunda elektrik var. Yok mu? Aa, yokmuş. Yani varsa da şey yapmıyor, koymuyor bize. Print screen mi? Jump off the cable. Tam understand, anladık, anladık. Print screen çok saçma bir tuş. <laughs> Ha, buradan böyle mi gideceğiz biz de? Climb up the space. Tamam, tamam yavrucuğum, tamam. Yukarıya tırman. Devam edelim. Allah'ım. Oha, oha. Biz düştük. Ay yo, biz tutunduk. Adam düştü. Buradan yukarı çıkamıyoruz. Aşağıya mı? Aşağıya değilmiş. Ben hani aşağıya boşluğa elimi bırakırsam aşağıdaki yere tutunurum diye düşündüm ama. Lan. Devam. Devam, devam, devam. Bekleme yapma. Devam. Ya yürü, yürü abicim. Space. Şu anda yemiyor. Ha, yiyor. Orası kırılacak. Evet, burada kalmıştım değil mi ben zaten daha önce? O tarafta atlayacak bir yer yok yalnız. Şuraya geri mi çıkacağım acaba? Oha. Oha.
Yok ya, devamını oynamıyorum. Ben burada bitiriyorum arkadaşlar. Oyun enteresan bir oyun gördüğünüz üzere. Eski bir oyun olmasına rağmen. Yalnız gidin orijinalini alın oynayın. Çünkü çok yani internetten indirip oynarsanız benim yaşadığım sıkıntıları yaşarsınız. Ya ses olmaz ya böyle envai çeşit bug olur, bilmem ne olur. Zaten çok ucuzdur eminim oynamak isterseniz. Şeyde tabii hani hem birinci kişi hem üçüncü kişi kamerasına geçiş yapmak, mouse'suz oynamak, garip garip tuş seçenekleri falan canınızı sıkmayacaksa benim oynamamamın sebebi o. Yani kafam karışıyor, oynayamıyorum. Bıraktım ben de. O yüzden almadım yani, orijinali de yok. O gördüğünüz versiyon demo farz edelim. Sileceğim zaten. Oyun böyle bir oyun. İnşallah yeni çıkacak olan versiyonu yakın zamanda çıkar ve bütün bu oyundaki eksiklikler giderilmiş olur. Temennim o. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.